Merhaba Hazbin Hotel hayranları ve cehennem sakinleri. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İkinci sezon devam ederken internete bomba gibi düşen bir sızıntı var. Dominion, yani diğer bilinen bir adıyla Leroy. Bu yeni karakter sadece cennet hiyerarşisine yeni bir boyut katmakla kalmıyor, aynı zamanda ikinci sezonun sonu için korkunç bir olasılığı da beraberinde getiriyor. Bu videoda bu gizemli çılgınlık sınırındaki melek kim, mitolojik rütbesi ne ve en önemlisi Lucifer ikinci sezonun sonunda ölecek mi? Leroy'un gelişi bu büyük olayla nasıl bağlantılı? İşte bugün cevap aradığımız teorilerin başlıkları: Gözcü Leroy, Lucifer'ın ağabeyi mi, yeni bir düşman mı? Deliliğin eşiğindeki melek Leroy'un kişilik çatışması ve şok teoriler. Leroy'un gelişi, Lucifer'ın ölümü mü? Hazırsanız bu sızıntı ve en karanlık teorileri derinlemesine incelemeye başlayalım. Ancak videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Senin de bir teorin varsa yorumlara yazmayı unutma ve en önemlisi videolara daha erken erişim için katıl üyesi olarak bu videolara erken erişip bana destek olabilirsin. Hazırsanız başlıyoruz. Ben Masalcı Dede. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle sızıntıyı ve görsel kökeni netleştirmek lazım. Bana bu karakterin sızıntısını bir takipçim özellikle yollamıştı ve ayrıntılarıyla bana yazmıştı. Ben de bunu sonradan fark ettiğim için ki onun sayesinde bu videoyu yapma kararı aldım. Şimdi ikinci sezonun seslendirme kadrosu listelerinde adı geçen Dominion yani Leroy resmi olarak tanıtılmamış bir figürdür. Ancak gördüğünüz bu çarpıcı görsel ise VivziePop evreni çıktıktan sonra fanların yarattığı baş melek tasarımlarından geliyor. Ancak VivziePop fan tasarımlarından ilham alma olasılığını düşünürsek Leroy'un tasarımı ve arka planı bu çizgide olabilir. Leroy beyaz ve altın detaylı askeri üniforması, denizci şapkası ve dağınık sarı saçlarıyla resmi ve disiplinli gözükmekte. Ancak bu dış görünüşün altında bir karmaşa yatıyor. Fan teorilerine göre, özellikle fan evrenine göre bu bilgiler ve karakter ifadeleri onun delilik sınırında pişkin ama aynı zamanda bitkin bir ruh hali taşıdığını göstermekte. Cennetin yükünü taşıyan, çılgınlık belirtileri gösteren bir gözcü olabilir. Ancak şöyle bir gerçek de var. Sızıntıyla beraber aslında seslendirme kadrosunda bu karakteri ikinci sezonun sonunda göreceğimiz neredeyse kesindir. Ancak nasıl? Mitolojik bağlamda Dominion yani lordluklar ve görevine bakacak olursak özellikle Dominion ne anlama geliyor?
Dominion'lar yani lordluklar melek hiyerarşisinde dördüncü sırada yer alır. Onlar cennetin yöneticileridir. Alt meleklerin görevlerini düzenler, ilahi düzeni ve kozmik kanunları denetler. Hazbin Hotel bağlantısı özellikle Dominion'ın gelişi, cennetin operasyonel düzenin ve bürokratik yüzünün Charlie'nin işlerine doğrudan müdahale etmeye başlayacağını anlamına gelmektedir. Şimdi büyük teoriler ve Leroy ve Lucifer'ın sonuna gelelim. Videonun en can alıcı kısmı Leroy'un gelişidir. İkinci sezonun sonunda Lucifer'ın trajik sonunu hazırlıyor olabilir. Çünkü özellikle Sayrefet denen varlığın habercisini almamız ve çığlık yağmurlarını duymamız büyük ölümlerin yaşayacağının alametiydi. Bu noktada özellikle teorilerde benim Angel Dust'ın öleceği teorisi yer almakta. Ama Sayrefet dediğimiz karakterin gelişi ve onun habercisi aslında toplu ölümlerin habercisidir. Bu noktada birden fazla karakterin öleceğini söyleyebilirim. Ancak mantık dışı düşünecek olursak Lucifer'ın ölmesi bana çok saçma gelse de yine de ne olur ne olmaz belki de onun bir şekilde ölüp yeniden doğmasını görebiliriz. Şimdi neden Lucifer'ın öldüğünü düşündüğümüz şeylerden bir tanesi de aslında ben bu sızıntıları kontrol etmedim çok fazla spoiler yememek için ama birçok insan ve teorisyen ve özellikle videoların altına yorum yazan takipçilerime baktığımda Lucifer'ın öleceğini neredeyse kesin gözle bakmakta. Bu noktada Sayrefet'in gelişiyle beraber toplu ölümlerin gerçekleşeceğini de düşünürsek gerçekten Veggie veya Angel Dust veya Lucifer'ın toplu olarak ölmesi belki de büyük bir sonun habercisidir. Çünkü büyük savaş kapıda ve Leroy yani Dominion bu konuda kilit anahtardır. Şimdi şok teorilere gelelim. Leroy'un gelişi ve Lucifer'ın ölümü. Teorinin temeli Hazbin Hotel'de Lucifer'ın ne kadar güçlü olsa da cennetin onu yok etme isteği devam etmektedir. Eğer Leroy Lucifer'ın yani ağabeyi ve aynı zamanda cennetin yüksek rütbeli gözcüsü ise bu onun bir arabulucu değil son darbeyi vuran figür yapabilir. Özellikle fan teorilerine göre Leroy hayat ve ölüm arasındaki yolculuğu denetleyen melektir. Bağlantıya gelecek olursak eğer ikinci sezonda Lucifer'ın Charlie'yi korumak için cennette girdiği büyük bir savaşla sonlanırsa Dominion yani Larry'in görevi isyan eden kardeşinin yolculuğunu sonlandırmak olabilir. Leroy'un çılgınlık veya delilik belirtileri göstermesi bu görevi vicdan azabıyla değil görev bilinciyle yerine getirebilecek kadar duygusal olarak yıpranmış olduğunu da göstermektedir. Gözcü Leroy, Lucifer'ın ağabeyi çılgın bürokrattır. Leroy'un Lucifer'ın ağabeyi olduğu teorisi Hazbin Hotel'in aile dramasının zirveye taşıyacaktır. Ancak Leroy ailesini korumaya yeminli olsa da çok fazla zihne bakmaktan ve kozmik düzeni korumaktan yorulmuş, bitkin ve biraz da deli bir figürdür.
Çatışmaya bakacak olursak da Leroy'un bu karmaşık kişiliği ona verilen görevi yani Lucifer'ı durdurma duygularının önüne koymasına neden olabilir. Aile sevgisi ve cennetin mutlak düzenine olan çılgın bağlılığı arasında kalmış bir melek izleyebiliriz. Veggie ve Leroy ortak bir kaderdir. Leroy'un alt melekleri denetleme görevi Veggie'nin düşüşüyle de bağlantılı olabilir. Eğer Leroy Veggie'nin amiri ise Veggie'nin sırrını biliyor ve belki de Lucifer'ın ölümü veya cennete karşı büyük bir savaş sırasında taraf değiştirmesi için bir katalizör olabilir. Özellikle sonuca bakacak olursak arkadaşlar, Dominion yani Leroy sadece yeni bir melek değildir. O ikinci sezonun en önemli olaylarından birinin, belki de en büyüğünün anahtarı olabilir. Lucifer'ın trajedik bir sona yürüme ihtimali Leroy'un çılgınlığı ve göreviyle birleşince Hazbin Hotel'in hikayesi daha da karanlık bir hal alacak gibi durmakta. Şimdi söz sizlerde. Leroy Lucifer'a kılıç mı çekecek yoksa Charlie'ye yardım eden bir anti kahraman mı olacak? Ve sizce Lucifer ikinci sezonun sonunda ölecek mi? Yorumlarda teorilerinizi yazmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Daha fazla Hazbin Hotel teorisi ve incelemesi için de başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.